Kalite sisteminin kurulmasında belli şeylere dikkat etmek lazım. Örneğin kuruluşun yapısı, kaynaklar, sorumluluklar, prosedürler ve prosesler kaliteyi etkileyen önemli yönetim kararlarıdır. Yine asıl önemli olan bunların ilgili personelin anlayabileceği şekilde dokümante edilmeleri ve kalite sistemini, kaliteyi her düzeyde ve dengeli olarak kontrol edilebilir ve sürdürülebilir bir şekilde bütün işletmenin en alttan en üste kadar yayılabilmesini sağlamak gerekiyor. Yine kalite sistemi müşteriyle ilişkiler, üretim, proje tesisi, satın alma, taşeron firma ile sözleşme yapılması, eğitim gibi diğer fonksiyonları da göz önüne alacak şekilde işletmelerimiz planlamalı ve geliştirmelidir. Burada kalite planlaması, kalite kontrol tekniklerinin güncelleştirme ihtiyacını da belirlemeli. Personel ve cihazların kalite planlarını yürütebilecek yeterlilikte olmalarını sağlamalı ve burada şuna da dikkat etmek gerekiyor. Buradaki kaliteden kasıt sürekli en iyisi, sürekli o kaliteyi sürdürülebilir bir şekilde ayakta tutması gerekiyor kurumun. Yani bugün ben bu belgeyi aldım, bugün bu çalışmayı yaptım, yarın bir şey yapmayayım dediği zaman o zaman bu çok sürdürülebilir bir şey olmamış oluyor.